Emekli çıldırdı! Emekli çıldırdı!
İşçi ve Bağkur emeklileri için Ocak iki bin yirmi dörtte öngörülen yüzde otuz yedi virgül elli yedilik zama tepkiler devam ederken DİSK Emekli Sen Ege Bölge Temsilciliği konuya ilişkin bir basın açıklaması düzenledi. Kafalarına huni takıp Konak S G K İl Müdürlüğü önünde toplanan emekliler, "Geçinemiyoruz, delireceğiz" mesajı verdi. Konak'ta S G K İl Müdürlüğü önünde toplanan emekliler adına basın açıklamasını DİSK Emekli Sen Ege Bölge Temsilcisi Sabahattin Yeşiltepe okudu. Yeşiltepe tek isteklerinin insanca yaşamak olduğunu ifade etti.
Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek için mücadele ediyoruz. Sloganlarımızı onun için atıyoruz. Ve geleceğimize bir şeyler taşımak niyetindeyiz. İstediklerimiz de bu. İnsanca yaşamak. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Sadece istediğimiz insanca yaşamak. Bunu da çok görüyorlar ya.
Yeşiltepe emekliye yapılan zam oranının açlığa mahkum edecek düzeyde olduğunu ifade etti.
Biz emeklilerin ısrarla belirttiğimiz en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çıkarılması talebimize kulak tıkayanlar, açık sınır düzeyinde belirledikleri asgari ücreti daha, dahi layık görmedikleri emeklileri gerçeklikten uzak enflasyon oranlarına mahkum ettiler. Resmi enflasyon ile gerçek enflasyon oranları arasındaki derin fark sürerken emeklilere yapılan zam oranları arasındaki fark da eşitsizliği ve adaletsizliği derinleştirmeye devam edecektir. Mevcut ekonomik ortam emeklilerin açlık sınırının binlerce lira altında ücretle yaşam mücadelesi verme, vermelerine neden olacaktır.
Emekli aylıklarının açlık sınırının kat be kat altında kaldığını ifade eden Yeşiltepe, en temel ihtiyaçlarımız arasında tercih yapmaya zorlanıyoruz dedi.
Açlık sınırı sadece gıda ihtiyaçlarının karşılanması için yapılması gereken asgari harcama tutarıdır. Bu bağlamda bir açlık sınırı düzeyindeki ve altındaki hiçbir ücret, maaş ya da aylık halkın yaşamını idame ettirmesine kıstas olmamalıdır. Barınma, ısınma, sağlık, ulaşım gibi temel ihtiyaçların yanında kültürel ve sosyal ihtiyaçların da göz önünde alınarak karşılanması bu çağda lüks olarak sayılmamalıdır. Oysa bizleri vahşi kapitalizmin koşullarına geri çağıranlar, bizleri en temel ihtiyaçlarımız arasında tercih yapmaya zorlayanlar lüks ve şatafat dolu yaşam sürmekte. Sofralarını bizden aldıklarıyla doldurmaya devam etmektedir.
Yeşiltepe en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyinde olmasını ve verilen zam oranının aynı olmasını talep ettiklerini ifade etti.
En düşük emekli maaşı asgari ücret düzeyinde belirlenmedikçe, En düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesinde olmak üzere tüm emekli maaşlarına asgari ücret zammı oranında zam uygulanmadıkça, intibak yasası çıkartılarak emekliler arasında eşitsizlik giderilmedikçe, kısacası emeklilerin haklı talepleri bir an önce emekli sendikaları ile masaya oturulup mutabakata varılarak yaşama geçirilmedikçe her türlü meşru mücadeleye hazırız. Yurttaş olmanın getirdiği en temel haklarımızı kullanamadığımız bu ülkede yaşamanın direnmek olduğunu bir kez daha daha gün yüzüne çıkmıştır. İşçisiyle, emeklisiyle, emeklisiyle artık yeter diyoruz, yeter. Emeklilere çalışmıyorsunuz, ölün gözüyle bakanlara karşı yaşayacağız. Hem de inadına yaşayacağız.